Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün video çekiyoruz. Ve bundan sonra arkadaşlar tabii ki de mega kutumuz var. Ve arkadaşlar mega kutu 1000 kupada olduk arkadaşlar.
10.000.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu beni çok zorladı. Zehra mıymış? Zehra mıymış?
Zehirde kalacak o.
Zehir de kalmayacak. Onu da öldürelim. Tamam.
Tamam.
Ve arkadaşlar hemen kutuları açıp videoyu bitireceğiz.
Ama yeni karakter çıkarsa onunla birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar bir dakika hemen çağırmış. İlk şuradaki karakterler tam 10.000 arkadaşlar. Hemen şuradaki kutuları açıyoruz. 40 yazdı çıkmadı. 92 yazdı çıkmadı arkadaşlar. Hadi bismillah. 79 yazdı çıkmadı.
Parayla ilgisi de olmayabilir.
Ve arkadaşlar son büyük kutumuz. Biz İnşallah çıkar.
Son değil.
Ha, bir tane daha var ama bu kutudan çıkar arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Bismillah. Ya arkadaşlar çıkmıyor.
Daha var kutularımız.
Ama bitmedi tabii ki de arkadaşlar kutular. Hemen bunu verelim bro.
Yani salla gitsin yani.
Para ve 1000 kupa oluşumuzun arkadaşlar değeri işte budur.
Büyük kutu.
Neyse arkadaşlar şimdi büyük kutuyu açacağız. Mega kutuda karakter çıkması lazım sizin için arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da açıyorum.
Bekle bekle bekle.
Açtım arkadaşlar. Büyük kutu önemsiz zaten karakter çıkmıyor. Ve mega kutu arkadaşlar.
Dur dur açma açma bekle.
Bekliyoruz. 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 Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu da böyle bir video olacak ve mega kutunun altı yazmasını istiyorum.
Biraz dakika da geçsin konuşalım.
Bayağı çok istiyorum arkadaşlar. Ve 2,5 olsun. Evet 2,5 olsun arkadaşlar. Daha da dokunacağız mega kutuya. Dokunacağız da dokunacağız arkadaşlar.
Hadi inşallah.
Ekran falan yapana kadar arkadaşlar şöyle bayağı yapacağız yani. Ve arkadaşlar like atmayı, abone olmayı dedim ben size. Olun yani, mutlaka olun. 80 video olacağız arkadaşlar YouTube'da. Burada da 1000 olduk zaten. Ve arkadaşlar
10.000 olma uğruna.
açıyoruz. Açıyoruz.
Açıyoruz.
11 olma uğruna karakter çıksın arkadaşlar.
10.000.
10.000. 10.000 düşünemeyiz siz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar.
Amin.
Kapatacağız gözlerimizi. Yani. Kapatalım. 5 yazdı.
5 yazdı ya. Neyse arkadaşlar daha benim iki büyük kutum var.
Arkadaşlar bunda da çıkmadı.
Benim de var.
Ve arkadaşlar şöyle gösterelim.
Açıyorum.
Arkadaşlar buradaki büyük mega kutuyla buradaki mega kutuyu da açıyoruz.
Dur dur, ben de büyük kutumu açıyorum.
Açıyor arkadaşlar.
Bir şey çıkacak mı?
Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Öbür kutuyu da açıyor.
İkincisi bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Ondan da çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Hayır, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve 1000 kupa olduk. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
1000 kupa uğruna.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Başka bir videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Bay bay.